Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kemik kırma oyunu oynuyoruz. Ee, öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu oyunu bilmeyenler varsa anlatayım. Bu oyunda aşağıya aynen şu şekilde tarzı falan atlayıp e, ne kadar çok kemik kırdığımıza göre o kadar paramız e, artıyor. Bakın mesela bu oyunda önemli olan güzel atlamak. Burada oyunun biraz kasabilir. İnternette sıkıntı yok da. Daha demin bir oyuna çık gir yaptım, bir şeyler oldu. Ondan dolayı kasabilir. Yani ne kadar çok kemik kırdığınız önemli. Ona göre para veriyor ve yeni yüksekliklere geçiyorsunuz. Ben bu oyunda ben bu oyunda birazcık ilerledim. Çok ilerlemedim ama birazcık ilerledim. Yani bak, daha ne kadar iyi atlarsanız o kadar iyi yani kısacası. Ee, her böyle atladığınızda, burada çoğunuz biliyordur büyük ihtimalle, ben yine de anlatıyorum bilmeyenler için. Her buradan atladığımızda gelmedi daha. Arkadaşlar her, her buradan atladığımızda böyle bir kemik kırma, kazandığımız para falan şeyler çıkıyor. Bakayım benim benim yeni bir tane harita açmış mıyım lan ben? Vay, oo. Lan ben altıncı haritaya geçebiliyorum. yedinci harita aa, iki nokta kaç milyon diyor. iki nokta yirmi beş milyon mu? Oha, bizim kaç paramız var? bir oo tamam. Bu videoda yeni haritaya geçebileceğimi çok zannetmiyorum. Ama e, video dışı kasıp yeni haritaya geçebilirim. Şimdi ikinci atlayışımızı yapıyoruz. Ben bu oyunda şurada bir taktik buldum. Böyle yavaş yavaş çarpa çarpa ineceksin. Ne kadar çok aşağı inene kadar çarparsın o kadar iyi ama çarptığın yerlerde de takılmaman lazım. Yani sürekli aşağıya sekmen lazım. Şu şekilde sekmeniz lazım ki evet. Bu adam daha yaşamaz. İmkansız bu adam yaşamaz. Şimdi kemik kırma seviyelerine, <laughs> seviyelerine bakalım da. Yani bu oyunun birazcık gerçekçiliği düşük yani. Bu kadar yüksekten atlayıp da ne bileyim bazen çok az kemik kırılmış gösteriyor falan. Yani oyunun gerçekçiliği o anlamda bence düşük. Yani mesela adamın bak bacakları çarpıldı ama gök kaburgası kırılmamış. Kafası çok az bir derecede kırılmış. Hatta kafası neredeyse kırılmamış. Çok az bir pembelik var. Kolunu kolunu şu aynen bak böyle saçmalıklar olabiliyor. Yani bacaklar tamam full kırılmış. Ee, kasık falan her şey kırılmış da kaburga, iskelet hiç yani diğer kısımlar hiç ee, kırılmamış. O da ayrı bir saçma oluyor bu oyunun. Bakalım bakın arkadaşlar, burada da özel güçleriniz var. Bende iki tane özel güç var çünkü e, şu ana kadar seviyeyle bu özel güçleri alabiliyoruz. Mesela şu özel gücümü bakın. Size böyle atlatırken tam böyle fırlatıyor, sonra da yere geri çekiyor. Bu özel gücümüz de böyle fır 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 dönmemizi sağlıyor havada. Yok lan, bu neydi, bu dart. Ben de bunu bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Ben de bu özel gücün ne olduğunu çizdim. Tam kafamızın üstüne düşersek çok iyi olacak diyecektim, düşemedik. Ee, Bu özel güçler bazen çok işe yarıyor ama bu özel güçleri ben bu videoda büyük ihtimal bir kere ya da iki kere kullanabilirim. Yani ben büyük ihtimal bir kere kullanabilirim. Çünkü ee, dokuz dakika ve on dokuz dakikada doluyor bunlar. Ve video on beş dakika falan olacağı için zaten çoktan üç dakikası geçti. Lan bir atlamasaydım. Çok kötü bir atlayış oldu. Lan tamam. Arkadaşlar bu adamın ölmesi lazım ama oyun sadece bacaklarının ikisi falan kırılmış gösteriyor. Yani çok mantıksız. Yani bu adamın kafası o kadar fazla kafasını taşı çarpıyor bu adam. Bak bu kadar yüksekten kafasının üstüne düşüyor bu adam. Oyun şu şekilde düşüyor. Oyun hala kafasına doğru düzgün bir şekilde şey gösteriyor. Kırılmamış gösteriyor. Bakın kafamın üstüne düştüm ya şu anda. Görüş, görüşüm bulanıklaştı. Yani şu anda ona göre şöyle olması, bak şimdi. Şimdi göstereceği kafam için olan rakamı görüyor musunuz? Hiç hasar almamış gösteriyor ya kafam. Bu sefer tek bacağım arasında. Abi bu sefer nasıl yani, o kadar yüksekten sırf düşsen bile ölürsün. Zaten ki bu ben iki yüz kere şu an yani o kadar fazla kafamı yere çarptım. Bu arada bu oyunun güzel bir yanı daha var, böyle şeyden görebiliyorsunuz karakteri. E, gözünden. Yani gözünden dediğim ee, tabii ki Roblox hepsini görebiliyorsunuz da bu oyunda ayrı bir göz işareti var yanında ve e, o gözden görebiliyorsunuz ama bu oyunda daha iyi olmasının sebebi bu. Gördüğünüz gibi bunları karakterin gözünden yaşayabiliyorsunuz diyecektim ama gözünden atlayınca çok bir gidemiyorsunuz gördüğünüz gibi. Çünkü gözünden kontrol etmek zor karakter. Ben şimdi e, bir test edeceğim. Acaba gözüne geçerek karakterin ne kadar iyi atlayabilirim diye. Çünkü ekran bir şey oluyor, tamam mı? Böyle ayarlayamıyorsunuz. Bir de çok zor abi böyle göz, göz bu şekilde atlaması. Çünkü karakter sürekli yuvarlanıyor ve siz bu karakter dönerken nereye baktığınızı şaşırıyorsunuz. Şu anda çarptım bir yere, evet. Neredeyim lan ben? Ama böyle gidiyorum, tamam. Gördüğünüz gibi ama en azından gerçek hayatta başınıza böyle bir şey gelse bir de bunda şey özellik kollarınızı bacaklarınızı görebiliyorsunuz tabii ki gözden. Normal Roblox'ta bunları göremezsiniz. Yani bildiğiniz G T A beş gibi kollar bacaklar her şey gözüküyor zaten. Roblox'u ayrı bir seviyeye taşıyan bir taşıyan bir gözden görme olayı. Bu da bu oyunun efsane yanlarından bir tanesi. Bu oyunu ben gerçekten seviyorum. Şimdi bir gözden çıkalım şöyle. Arkadaşlar. Ee, bu arada ben daha level'ım o kadar iyi değil. Bu arada param iki nokta yirmi beş. Oo, az kalmış lan acaba. Acaba videoda yeni haritaya geçebilir miyim? E o zaman yeni haritaya geçmeyi deneyelim birazcık. Bu arada ben sıkıcı yerleri keserim eğer olursa. Dön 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 dön. Ah. Abi kafamı... Aha! Kafam çarpıldı lan daha demin. Bakın. Şöyle, aha! Bakın. Bazen görüş bulanıklanıyor bir şey. Görüş, görün, gözünüz falan bulan, bulan, bulanıyor bazen. Ee, Beyniniz falan sarsılıyor. Oyunda öyle görüş açıları değişebiliyor yani mavi oluyor bazen ekran falan. Onları görmek için özel güçlerim lazım bana. Şu yukarıya doğru fırlatan özel güç. Şöyle zıplayıp bir de yukarıya doğru fırlatan özel gücü bastığınızda o zaman abi kafa bir de üstüne düşersiniz. Bu çınlama değil. Şu go to Congress, bakın beyin işareti var ya şu köşede. Ha, gitti şu anda. O beyin işareti daha kötü olduğunda o beyin işareti mavi falan oluyor. O sırada işte artık beynimiz gidiyor. Bir şeyler yani tam olarak burada kırk, kırk bir tane kırık kemiğimiz orada yanda yanda bakın şu anda göremediniz. Daha demin şurada bakın. Şurada şu anda kırık kemik sıfır gösteriyor. Aşağıya atlayınca kırılan kemik kadar bakın orası çoğalacak. Yana iyi bakın. Stopun altındaki yere iyi bakın. Stopun altında bakın. Kırık kemik yirmi iki oldu. otuz dört oldu bir kere çarpınca. İki tane de sağlam kemiğimiz var. Yok, oradaki iki tane kemik gösteren ne onu anlayamadım ama altmış kırık kemik altmış dört hasar görmüş sanırım. Çatlamış. İki tane de ne olduğunu bilmediğim bir tane simge var orada. Ne olduğunu onu ben de bilmiyorum. Tam kafamızın üstüne düştüğümüzde hafiften bir görünüş bulanıklıyor ama bulanıyor ama her kafamızın üstüne düştüğümüzde öyle olmuyor. Bakın ta şuradan atlayıp bir de yükselip özel güçle kafamın üstüne düşsem o zaman acayip şeyler oluyor. Bu videoda göremeyebilirsiniz onları. Bu arada haritaya geçecek kadar param artmış, artmış mı lan benim? Yok, sekiz nokta yirmi beş milyon. Bizim paramızı okuyamıyorum bile. Aslında bizimki yok, sekiz nokta değil o. Kaçtı lan o? Bir kez dur bekle bakarım şimdi tekrardan. iki nokta yirmi beş milyon olması lazım. sekiz mi lan o? sekizde daha çok fazla şeyimiz var. İlerlememiz lazım. Çünkü bizim iki milyonumuz falan var. Atlayınca bir kez daha bakarım haritaya ben. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ha, bir kez daha diyeyim. Diyecektim ki. Evet. Fena düştük. Aa. Lan şu iki tane kemik gösteren şey ne lan hakikaten merak ettim. Şuradan mı göze geçsek? Oha. Bakayım orada kaç paraymış. Kaç milyonmuş. Bir üstü. iki nokta yirmi beş milyon. Oh, içim rahatladı lan, biraz sekizli bir şey zannettim. Bizim şu anda iki nokta altı milyonumuz var. O zaman ben geri döneyim menüye ve play diyeyim. Arkadaşlar bu videonun hiçbirini kesmeyeceğim. Ve cumbala bombalama. Abi tam çok iyi gözüküyor diyecektim. Yine görüntü saptı. Neredeyim lan ben? Oha, oha çok şey değil mi? Oha, nereye düştüğümü anlayamıyorum şu anda. Havada mıyım, yerde miyim? Şu anda oha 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 bu ne lan? Oha.
Oha, hakikaten. Çok pis düştük lan. Oha. Lan ben şu parayı neden okuyamıyorum lan? iki milyon, iki milyon para kaçtı? yüz altmış üç bin yetmiş yedi mi? Dur. iki milyon yüz altmış üç milyon yetmiş yedi. Neyse ben okuyamıyorum arkadaşlar bu sayıyı. Au, evet. İyi düştük, iyi düştük, iyi düştük. Şu tarafa bu arada oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an sadece çınlama geldi. Çınlama hiçbir şey. Çınlama geldiği zaman o normal bir şey. Abi su, <laughs> şu suya düştüğünüzde ekstradan bir para veriyor sanırım. Suyun içine düştüğünüzde sanırım yani öyle bir şey veriyor. Arkadaşlar o zaman e, ben e, birazcık para kasayım. Eğer yeni haritaya geçebilirsem gelirim, geçemezsem de gelirim ama e, geçebilirsem iyi olur. Ben şimdi birazcık para kasacağım. Bu kısımları da keseceğim zaten. Arkadaşlar e, ben benim bu videoda e, diğer haritaya geçemeyeceğim belli ama bu videonun eğer ikinci bölümünü isterseniz ve gelirse bu videonun ikinci bölümünde kesinlikle e, diğer haritaya geçeceğimizi garanti verebilirim diyeceğim de o kadar garanti vermeyeyim. Ama büyük ihtimal e, bundan sonraki haritaya geçeriz. Eğer bu oyunun ikinci bölümünü isterseniz. E, bence gayet de e, olabilir yani. Güzel olur. İkinci haritaya görmüş oluruz hem. Ben ikinci harita nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Onun, ben ne diyorum? Neyse kafam karıştı benim ama bu son atlayışımız olsun. İkinci haritada bir dahaki bölüme geçeriz artık. Çünkü ben şimdi ne kadar şey yaparsam yapayım yani ikinci haritaya geçemeyeceğimizi düşünüyorum bu videoda. Çünkü benim, benim ikinci haritaya geçebilmek için yani bir yarım saate falan ihtiyacım var. Ben onu video dışında e, ilerlesem bayağı sonra da böyle son kısımlarını ikinci haritaya geçmeden önceki size göstererek çeksem daha mantıklı olur gibi geliyor. Son atlayışımızı da yaptık. Eee O zaman ben burada videoyu bitireyim. Gerçi play'e basıp bitirmeseydim miydik? Neyse şurada bitireyim. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada sizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.